Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Papers, Please'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz en son yaklaşık bir buçuk veya iki hafta önce Papers, Please yüklemiştim. Ve bugünkü bölümümüzde sizlerle birlikte ne yapacağız abi? Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Ee, yanlış hatırlamıyorsam en son bölümde bu gerizekalı müfettiş beni gelip içeri tıkmıştı. Ve ben de galiba bundan önceki günü oynamalıydım. Evet, salak gibi de şimdi açtım. Adam beni içeri alacak muhtemelen. Yani kısacası bir bir dakika yandı. Neyse. Aynı zamanda daha fazla böyle simülasyon oyunları, daha doğrusu simülasyon oyunları demeyeyim, bu artık seri olmuş bir şey. Papers, Please'in daha fazla devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet, senin işe yaramaz kirpi dedi. O anda anladım direkt. Ee, bir gün öncesine gitmeliyiz. Ve aa, kayıt alanı doludur diyor. Onu ne yapacağız? Aa, üzdü. Tamam. Şöyle açalım. Aynen. Neyse. Ee, dediğim gibi Papers, Please serisinin daha çok hızlanmasını, yani daha fazla bölümün gelmesini istiyorsanız da videoyu beğenerek bunu sağlayabilirsiniz. Ee, biliyorsunuz attığınız like'lar tamamen moral için. Ve şimdi yeni bir düzenleme varmış. Ee, Birleşik Federasyon vatandaşları salgın riski taşıyor. Bu yüzden gelen yolcuların hepsini çevirin. Aynı zamanda Altan'da yaşayanların da pasaportlarına el koymaya devam edin. Tamam. Ya ne var? Ne var geri zekalı? Hiçbir işe yaramıyorsun. Sürekli silahla Rambo gibi şeyler yapıyorsun. Hiç kimseyi vuramıyorsun. Bir tek ben vuruyorum. Hayır. Sevgilinden bana ne? Bana ne? Seni öldüreceğim, o kızı alacağım, benim şeyime geçireceğim. Ne derler ona? Yani aileme geçireceğim, anladın mı? Benim olacak o kadar. Bakayım ne yazıyor? Elisa'dan Sor, so, Sokora. Sur, sur, neyse tamam. Ne kadar malca bir şey. Ne kadar malca bir şey. Aşkınızı hiç tasvip etmiyorum. İnşallah ayrılırsınız. Ee, bu arada kankeyta seni çıkarmalıyım, kusura bakma. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Sığınma için gelmiş olsam bile Birleşik Federasyon'dan ne yazık ki kişi almıyoruz. Ha, ırkçıyız, ne olacak amına koyayım? Almıyorum yani ya, almıyorum. Kapı kapı benim yani. Benim yerim. Kusura bakma. Hastalığını da bulaştırma buraya, tamam mı? Bana ne? Sağlıklıysan sağlıklı, at kafası. Git sağlığını başka yere yay. Gavat herif. Aptal. Salak. Neyse. Ne kadar gaddar bir şeyim ya. Pasaport görevlisiyim. Umarım benim başıma da böyle birisi gelmez. Şimdi arkadaşlarını ziyaret edeceksin. Okey to. Ee, bir iki ay kalacaksın. Tamam. Çok güzel. Hoş. Duvardaki resim de ne böyle? Köpeğin bile daha iyisini çizer. Siktir git çizdir o zaman ona. Orospu çocuğu. Çocuğuma laf ediyor ya. Çocuğumu çizdi resme laf ediyor ya. Senin amına koyayım çocuk ya. Hadi. Kaba davrandı tabi. Özür dilerim. Yürü git. Bir daha da görmeyeyim. Öyle. Ha. Abi geçersiz bitiş tarihiymiş ya.
Arkadaşlarını ziyaret edeceksin. Tamam. Ona hiç dikkat etmedim biliyor musunuz? seksen iki ee, tarihler doğru. Tarihler bin dokuz yüz seksen ikiyi gösterdiğinde anlamıştık ki bu kadın buradan geçmeye çalışacak. Şimdi sen hangi ülkedesin? Bir ona gelelim ilk önce kankayta. Sen bir kere altmış iki kilosun. Kolençalısın iddia ettiğine göre. Ee, Yurko City tamamdır tamamdır. Neyden gelmişsin? Bir, bir ay sürecek. Ama burada üç ay yazıyor. Onu ne yapacağız? Yok, birkaç ay sürecek. Aa pardon. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Belgelerden bir mührüne bakalım da senin. Ben ona göre seni böyle bir el kol hareketi yapmayla olmuyor yani bu işler. Seni şöyle bir dakika lan. Tamam gel geç. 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 Sıkıntı çıkartmayın. Sıkıntı çıkartmayın. Çıkaranı vururum. Bu kadın muhtemelen Altan bölgesinden. Aa değilmiş. Aa hiçbir şey vermedi. Bunu bırak buraya bırakıyorum. Ateş gibi yanıyorsun, seni arzuluyorum. Kalbini sarmalıyorsun sen yine. Onaylandı. Geçişini onayla. Ben sana onayı basacağım. Bekle. Bu karı bana yanıyor ama yine de onayı basacağım ona. Neden? Çünkü hak etmiyor. Benim gibi yakışıklı mı yakışıklı, şaka yapıyorum yakışıklı değilim ama benim gibi zeki mi zeki, şaka yapıyorum diyeceğim yine ama çok ağır olacak yani, bu kadar da istemiyorum. Çok mu gerekli? Evet çok gerekli. Yanıyordun, ne oldu? At kafası. Çok tatlı bir not yazmıştım sana diyor bir de. Senin gibi günde kaç tane karı geliyor beni sevdiğini söylüyor hatun. Sen kim olmak? Köpek. Sen kimsiniz köpek? Vedor'dan geldin, sen bir diplomatsın. Allah Allah. Ben de bunu yedim. Ben de bunu yedim. Geçireyim mi la herifi? Şimdi hak etmiyor da değil yani. Vedor benim bildiğim kadarıyla Kolençia'da olan bir bölge. Olabilir mi acaba? Olabilir mi? Kolençia. Kolençia. Vedor. Böyle bir bölge bulunuyor. Geçirsek mi acaba? Geçirelim bari. Gel geç kankayta. Al. Gel geç. Bu arada arkadaşlar Coca-Cola'nın yeni çıkan şişelerini gördünüz mü? Bence çok güzel kolaları var. Siz de alın. Yeni bir sponsorluk kesinlikle. Şaka yapıyorum. Susadım. Ee, video çekerken içiyorum bazen. Aktarma için geldin. Tamam. Bir iki hafta sürecek. Tamam, sıkıntı yok. Hiçbir şeyde sıkıntı yok. Kimse beni sevmiyor. Ben seni severim. Ama buradan bir geçireyim seni, ondan sonra. Bir hatanı bulayım var ya. İstesen de istemesen de beni her türlü seveceksin yavru. Bekle. <laughs> Şimdi Yurkosti var mı? Varmış. Allah belanı versin kız. Aa bir dakika. Maya olabilir mi? Değil, değilmiş, tamam. <laughs> Benim bildiğim Maya. <laughs> Benim bildiğim Maya denizde bulunur. <laughs> Denizde değil ya. Aklıma Nasrettin Hoca fıkrası geldi de. Çok salakça bir espri oldu, fark ettim. Özür dilerim. Altan mısın kanka? Altansan şunu bir alayım. Bir ilk önce bilgileri kontrol edeyim de sonradan sıkıntı olmasın. Şimdi her şeyden önce Arstotzka'ya bakalım. Arstotzka'da böyle bir bölge bulunuyor mu? Bulunuyor. Boyunuz muş. Boyunuz çok uzun değil mi hanımefendi? Neden böyle hareketler yapıyorsunuz? Tamam, geçiniz. Geçiniz. Evet, hiçbir sıkıntı bulunmuyor oraya. Buyurunuz, pasaportunuzun yeni kağıdı. Bu, bu kağıtla, bu sadece bu kağıt parçasıyla geçiyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? Teknoloji gelişiyor, devlet çalışıyor. Teşekkür ederim. Ulaştırma Bakanlığı. Yok lan. Ne bakanlığı? Ulaştırma Bak Adalet Bakanlığı'ymış. Ben Ulaştırma Bakanlığı sandım. Mantıken Ulaştırma Bakanlığı'nın böyle bir iş yapması gerekiyor. Yanlış düşünmüyorsam. Diplomatik bir mesele için geldin. Allah Allah. Aa, bu o kadın. Bu o kadın. Bizim geçirmeyip de bizim ekmeğimizi elinden alan kadın. Orospu. Geçirdim, tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ceza yiyeceğim, bakın iyi izleyin. Ama kesinlikle bu kadını geçirmemiz gerekiyor. Yoksa direkt sıkıntı çıkıyor. Dimitri sinirleniyor. Küçük Dimitri. Arkadaşıymış veya bu karıya yavşıyor, öyle bir şey işte. Bu arada bu karının fotoğrafı çok benzer şuradaki şeyle. İşitçiyle. İşit mi diyeyim, ısis mi diyeyim artık ne diyeyim. Korkuttu. Korkuttu mu korkuttu. Şaşırttı mı şaşırtmadı. İsimler uyuyor mu? Uyuyor. No problemo. Bunlar uyuyor mu? Bir dakika, göç için geliyorsan sığınma bir sığınma belgen olmalı. At kafası. Yok lan. Dur. Kafam karıştı. Haritadan o zaman bölgeye bakalım. Böyle bir bölge var mı? Kendileri bulunuyor. Bulunuyor e. Gözlüklüsünüz. Okeydir. Okey babo. Geç bakayım. Bunu da böylece patatesledik, paketledik. Sen de geç bakalım. Dur bakayım. Of. Of. Of of of. Of. Kanka şimdi her şeyden önce bizim şöyle bir olayımız var. Birleşik Federasyon'dan kimseyi alamıyoruz. Ha diyorsan benim Birleşik Federasyon'dan olup olmadığımı kim bilebilir? Geç arkaya, halledelim. Yanlış mı düşünüyorum? Yanlış düşünüyorum. Çok çok sapık bir şey oldum. Benim evimde alem var. Bakın bunu çocuğum çizdi, biliyor musunuz? Evet, teşekkür ederim. Küçükken demişlerdi sakat olacak diye çocuk da kimseye takmadım. Meğerse sakatmış cidden çocuk. Maalesef sakat sevdik onu, öyle kalacak. Yapacak bir şey yok. Çizim de kötü. Ee, ülkeden geçiş yapacaksın. Ne kadar süre? İki hafta sürecek. Aktarma tamam. Ama tarih geçmiş at kafası. Onu ne yapacağız? Bak hayvan gibi kelin var. Öküz. Öküz. Fırsat da bulamamışsın bak. Bak bak bak. Gavata bak. Hadi siktir git. Hadi.
Mal. Yalnız bugün işler iyice kapandı. Bugün sadece bir tane pasaport almışız. Ve bu kadın, bu kadın o olabilir mi? Değilmiş. Sığınma talep ediyorsun. Tamam abi. Abla, abi, abla. Tamam şimdi. Her şeyden önce şu parmak izlerini bir böyle kontrol edelim. Şu uyuşmazlık olabilir mi acaba? Hayır, olmazmış. Evet. İsimler şöyle uyuyor mu? Tamam, sıkıntı yok gene. Ee, o zaman bir de şuradaki isimleri onaylatalım. Şuradaki kimlik numaralarını. Doğum tarihi yazıyor mu la kağıtta? Yazıyormuş. Tamam, bunlar uyuşuyor mu? Abi bu kadın da bir şeylik olabilir ya. Güvenemiyorum. Hmm. Sığınma onayının belgesine bakarsak sığınma onayı böyle bir logosu bulunmuyor. Logo sahte. Orospu. Şimdi siktim seni. Mühür sahte. Bak bak bak. Bir de hiçbir şey anlamadı diyor. At kafası. Sahte lan bildiğin logo. Biliyorum tipinden. Tipin çok normal. Mutlaka bir hata alması gerekiyor. Şu fotoğrafı alalım. Dimitri gelecek bundan sonra. Rus kendisi bu arada. İdi nahoy nibani vrot blade. Evet. Hoş geldin kanka Eda. Aa şey gelmiş. Aşı belgesi gelmiş. Hastalıksız yeni bir bütün yolculuklar çocuk felci aşısı yaptığının göndermeni aşı bu gerekli gerekli yabancılar diplomaların içinde geçerli devamı. Devamını okuyayım. Bir nasıl atalı reisi yaşayanlar pasaporttan ekonomi devam. Tamam. Bu adam anladığım kadarıyla doğru. Neden? Çünkü adam yani ilk gönderilen kişi. İlk gönderilen kişi her zaman doğrudur. Bakın size vakitten böyle bir yardım ediyorum. Kısacası on para kazanacağınıza on beş para kazanırsınız. Al bak, hiçbir sıkıntı yok. Mis gibi. Mamma mia. Akrabalarını ziyarete geldin. Ne kadar süreye? bir iki ay duracaksın. Şimdi ilk öncelikle kimlik numaraları. Uyuşuyor mu? Uyuşuyor. İsimler. İsimler. Tamam, bunlar da uyuşuyor. E, boy. bir elli var mısın? bir elli yoksun at kafası. Niye yalan söyledin? E doğal olarak ver sen parmak izini. Ver ver, al bunu, al abla. Al bunu abla. Hmm. Şimdi bak. Eğer uyuşmazsa öldün bil. Amına koydum senin. Orospu karı. Bir de hiçbir fikrin yokmuş. Ben sana fikir de göstereceğim. Fikir de vereceğim. Seni ülkeye de sokacağım. Sana da e, pasaportu şey yapacağız. Bakacağız. inceleyeceğiz. Geç. Geç. Sıradaki gelsin. Sinirleniyorum. Evet, hoş geldin.
Aa, aa, ay ay bunun şey geldi. Bunun sevgilisi geldi. Tamam lan. Hadi gel geç. Ya geç ya. Saçmalama kızım, derdini etme ya. Cezayı ben yerim öderim. Hayatım, ben hayatın değilim salak, o hayatın. Geç geri zekalı, ileride bak, ileride. Rica ederim. Rica ederim. Parat. Kolençe parası vermedi. Jeton için yapmıştım. Jetonu ver. Elisa diye bağırıyor. Bir ara Eliza geldi aklıma. Öyle bir şey var, test var. Nereden geldi bilmiyorum. Evet, sarıldılar şu anda. Ne kadar dramatik bir an. Abi ne kadar güzel ya. Evet ama kadının erkek gibi ka- şey giyip e, elbise giyip dolaşması da çok da dramatik yani. Ben de onu tam anlamadım. E, yalnız bunlar nereye gidecekler? Onu çok merak ediyorum. Bak hala sarılıyor. Bak. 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 Ay ay ay. Lan gitsene kızın yanına. Ha doğru, bunlar evlilerdi galiba. Ya da koca var mıydı? Öyle bir şeydi. Neyse. Şimdi sen neye gel sen neye geldin? Siktir git şuradan. Ziyarete gelmişsin. Bir, yap bir iki hafta duracaksın. Tamam. Tamam. Senin aşı kartın nerede at kafası? Ha? Senin aşı kartın nerede? Almıyorum lan seni ülkeye. Hiçbir fikrin yok. Tamam, ben sana fikir de sağlayacağım. Fikir de vereceğim. Sen kendinin ne olduğunu bilmiyorsun değil mi kardeşim? Sen geri zekalısın değil mi? Sen bu kadar aptal bir insansın değil mi? Aptal. Aptal. Geri zekalı. Hoş geldin abla. Seni sürekli geçiriyorum. Sürekli. Artık bu kadından şüpheleniyorum. Bomba olabilir, terör örgütü olabilir. Aktarmaya geldin ne kadar süre? Çok sert diyor dedim. Neyse ki tüm evraklarım usulüne uygun. Ve onu bırak da biz karar verelim. Kimin ne çocuğu olduğunu biz çok iyi biliyoruz. Biz biliriz. Rahat ol. Şimdi şuradan aşı kartlarını bir onaylatalım. Kilolusun değil mi? Evet. otuz birinde, yirmi birinde. Aşı kartları, aşı kartları geçmiş geri zekalı. Sen kimi kandırıyorsun? Nasıl? Ha, üç yıl süre boyunca geçerli. Pardon, çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ama ben senden çok şüpheleniyorum abla. Hiç kusura bakma. Darılmaca gücenmece yok. Ben senin belgenin mührüne kadar kontrol edeceğim. Mührü doğru. Bir de bölgeye bakalım. Nerelisin sen? İmporlusun. İmpor'un... Evet, bu kadın cidden doğruymuş. Helal olsun yani ablacığım. Evet.
Geçirelim. İçimde bir his var. Cidden çok kötü bir his var içimde. Umarım ki sıkıntı çıkmaz. Bu kadından bir, şey, bir bokluk çıkabilir. O yüzden bu kadını izleyeceğim. Bu kadını izleyeceğim. Sen bir bekle, ziyaret için bir iki ay kalacaksın, bekle. Umarım ki imporlara ölüm falan filan demez. Gir şuradan. Abi. Ha korktum. Bir an dedim ananı sikim saldıracak herhalde. Evet. Ee, arkadaşlar. Ben çok üzgünüm. Küfrettim. Kendimi kötü hissediyorum. Şimdi şuradan. Belge sahte. Hiç uğraştırma. Mühür sahte. Bak dur. Dur. Ben seni direkt yollayayım. Hiç. Mühürü direkt baktığım gibi anlarım. Burada yılların pasaportçusu duruyor kardeşim. Sen kimsiniz? Sen kim köpek? Sen kim köpek olmak beni kandırmak? Amına kodum ayısı. Ejderha. Garanti Altanlıdır. Hiç sorgulamaya gerek yok. Pasaportun yok kanka. El koyduk. Aynen. El koyduk maalesef. Yapacak bir şey yok. Abi ben niye o kadar tedirginim ya? Ezikten birisi gelecek ama korkuyorum. Yalnızca... Aa! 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 iki üç saldırı. Abi silahımı alamadım bildiğin. Abi! Adamın sev... Adamın sevgilisi öldü. Ay şey, adamın şeyi öldü. Ne derler onun adına? Abi öldü. Abi yastığı yanıyor abi. <laughs> Abi ciddi ciddi öldü. Bir dakika, burada kalsın, burada kalsın, burada kalsın. Kaçıncı gündeydik? yirmi birdeydik galiba veya otuz bir. yirmi yedideymişiz. Abi neyse. Tamam o zaman bu videoluk bu kadar. Çok değişik bir video oldu. Terledim abi. O derece terledim. Neyse. Videoyu beğenmeyi, aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şu anda sağda çıkan i butonuna tıklayarak da Slenderman'i öldürdüğüm videoyu izleyebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Her gün saat on ikide yeni bir video var. Hoşçakalın ve bay bay.